TGRT Euro ekranlarından hepinize merhabalar. Burada her şey var'a hoş geldiniz efendim. Haftanın ilk gününde yine hayata ve gündeme dair haberlerle sizlerle birlikteyiz ve tabii ki haftaya sizlerle başlamanın mutluluğunu da yaşıyoruz. Sizler de ekranlarınızın karşısında hazırsanız güzel bir program bekliyor sizleri efendim. Ayrılmayın. Evet, tabii ki de canlı yayınımıza katılmak, yorumlarda bulunmak isterseniz bekleriz. Canlı yayın telefon numaramız 0212 454 55 71. Tüm sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip ederseniz çok seviniriz. Aynı zamanda Instagram sayfam tgrt EU TV önümde açık. Oradan da gelen sorularınızı, yorumlarınızı efendim okuyacağım program içerisinde. Ve partnerime dönmek istiyorum. TGRT FM Müdürü, gazeteci, radyo yorumcusu Ataullah Arvas. Hoş geldiniz, iyi haftalarınız olsun.
Hoş bulduk efendim, iyi günler diliyorum. Sadece ben konuk değilim, daha birçok konuğumuz var bu programın, değil mi?
Evet, evet.
Vallahi konuklar konuklar ama ben bir girizgah yapayım.
Tabii ki sizle gündemle başlayacağız.
Öyle gideceğiz. Tabii efendim, memlekette seccade tartışması var.
Heh.
Ha seccade. <laughs> Şimdi işin lafı Jimmy bırak, seccadeye bastı, halıya bastı falan. Gelinen noktada netice şu, biz artık seccadeyi tanımıyoruz. Seccade ne işe yarıyor? Bizim apartmanda efendim hanımlar 5-10 kişi toplanmışlar, şey yapacaklarmış, mukabele. Bir hafize hanım varmış, o Kur'an okuyacak, diğerleri de dinleyeceklermiş. Demişler ki ya artık ikindi vaktini namazı burada kıralım, herkes seccadesini getirsin. Niye? Çünkü alnı değiyor falan. Kendi seccadesini demişler. Yoksa o evde seccadeler varmış 5-10 tane. Efendim tabii genç hanımefendi seccadeyi tanımıyor. Almış o şimdi yeni çok güzel modern halılar çıktı. Çok hafif. <laughs> Böyle ciddi misin? Salonun o şeyi gösterince ev işte burada namaz kılalım diye. O da seccade zannetmiş. Efendim salondaki seccadeyi önceki gün indirmiş aşağıya mı? Hanımlar demiş ki bu ne? Demiş ki işte seccade demiş. Hanımefendi demiş sen evin halısını getirmişsin. Seccade bu değil demişler. <laughs> Sen bunu kenara koy. Orada bir seccade vermişler. Biz bunu sana hediye ettik demişler. İkindi namazını beraber kılmışlar. İşin şeyi bu. Yani ben şunu demek istiyorum. Hakikaten bazı ritüelleri, bazı gerçekleri, bazı şeyleri unuttuk. FETÖ'ye göre de zaten başörtüsü neydi? Teferruattı, yani furuattı. Oradan çünkü onu takip edenler yavaş yavaş yazmaya başladılar. Efendim dinin esaslarında değil, değildir seccade. Biliyoruz. Aklı evveller biliyoruz da üzerinde namaz kılıyor. Kılınıyor ama adam seriyor namazını kılıyor. Şimdi namazı alnı sürdüğü yere sen niye şey yapacaksın, orada duracaksın, durmayacaksın. Ama benim tespitim şu, gelinen noktada halkımız seccadeyi bilmiyor.
Evet.
Hanımefendiye seccadeyi hediye etmişler bizim apartmanda, bakmış, aa demiş benim babam annem bunun üzerinde namaz kılıyordu falan diye.
Hı. Vay.
Böyle bir duruma geldik yani.
Enteresan gerçekten.
Ha yani. Evet efendim, oradan başlayarak devam ediyoruz. Başka neler var sizi dinleyelim.
Evet, manşetle başlayalım o zaman.
Ama önce Muharrem Bey'den bahsetmeden olmaz.
Peki buyurun. <laughs>
<clears throat> Şimdi Muharrem Bey diyor ki beni kovdular.
Ha, ben ayrılmadım, CHP gönderdi diyor.
Gönderdi diyor.
Evet.
Şimdi diyor ki beni gönderdiler, benim için de çalışmadılar. Ben yalnız kaldım diyor. Zaten amaçları da kazanamayacağım için tasfiye olmamdı.
Evet.
Yani Cumhurbaşkanı adayı bitti falan. Ondan sonra da tasfiye edildik diyor. Çok ilginçtir. Bakın ben size samimiyetle söyleyeyim. Bakın Kemal Bey'in çok karizma şeyleri oldu, rakipleri oldu CHP'de. Mesela Şişli Belediye Başkanı da o şekilde İstanbul Belediye Başkanı yapalım dediler seni. O da çok istiyordu.
Evet.
O da kazanamadı, öyle gitti. Muharrem Bey böyle gitti. Başkaları da farklı bir şekilde gitti ama Kemal Bey çok hoş bir şekilde gönderdi. Onun için Muharrem Bey yanılmıyor. Doğru söylüyor. Beni gönderdiler ama neden sonra farkına varmış. Bu da çok enteresan. Kamyoncu bir arkadaşım var. <clears throat> Zaman zaman anlatıyorum. Yani arkadaş derken bir yerde tanıştık. Orada şimdi herif büfe var.
Hı hı.
Orada bir şeyler yiyor. Fakat kamyoncu dostum benim CHP'li. 37 yaşında. Kom vesaire falan damperli kamyonu var. Taşıyor adam. Dedi ki Ata Bey duydun mu dedi. Bu da olur mu falan. Ne oldu dedim, ben duymadım dedi. Ya dedi Muharrem İnce diyor ki kongreye gidelim CHP'de. Ben genel başkan olayım. Zaten sen parti başkanı olarak cumhurbaşkanı olmak istemiyordun. Tarafsız cumhurbaşkanı olmak istiyordun. İşte bak ne güzel. Beni CHP'ye genel başkan yap. Biz de seçimde seni alalım, cumhurbaşkanı yapalım diyormuş dedi.
Hı hı.
Vallahi haberim yeni oldu. Biraz daha konuşacaktık tabii farklı şeylerde. Bu damperli kamyoncu dostum çok şeyi biliyor. Kulağı delik ama benim servis geldi, servise bindik geldik. Buyurun efendim.
O zaman madem
Pazarlığa bakın efendim. <laughs>
Muharrem İnce haberini de ben gazetemizdeki olan haberi de paylaşayım.
Ha verin. Tabii.
Evet, Muharrem İnce ben ayrılmadım, CHP gönderdi. Memleket Partisi lideri İnce kendisini eleştiren CHP'lilere cevap verdi. Beni 2018'de aday yapmaları tasfiye etmek içinmiş. CHP'den ayrılmadık, gönderildik. Gitmemiz için yalan söylediler, iftira attılar dedi. Zaten siz de yorumunuzu yaptınız.
Evet. Evet, evet. Ama Kemal Bey hedef almıyor. ETO diye, FETÖ değil bak. ETO diye bir örgütten bahsediyor. Onu da tasfiye et abicim diyor. CHP'nin genel başkanı da ben onum. Zaten sen Cumhurbaşkanı yapacağız.
Böyle anlaşabiliriz demiş.
Evet.
Yani kamyoncu damperlinin dediğine göre, damperci kamyoncunun dediğine göre istihbaratı kuvvetli daha önce.
Hakikaten sizin istihbaratınız çok kuvvetli.
Adam
Her yerdesiniz Atabey.
şimdi kamyoncu olmasa <laughs> tabii kamyoncu halkın arasındayız efendim.
Metroda, otobüste, kamyoncularla, büfede, yani bilmiyorum, istihbarat asıl sizde. Evet, şaka bir yana, evet siz gerçekten gazeteci olduğunuz için öyle olmayı seviyorsunuz.
Evet. Evet, buyurunuz efendim. Başka başka olmaz efendim.
Evet, Nisan yağmuru gibi yağacak büyük projeler açılışı bekliyor. Türkiye yüzyılına yakışacak İstanbul Finans Merkezi, Karadeniz Gazı ve Akkuyu gibi devler bu aydan itibaren hayatımıza girmeye başlıyor. Cumhuriyet'in 100. yılına hazırlanan Türkiye için bu bahar çok önemli. Nisan ve Mayıs'ta birçok mega proje devreye girecek. Ulaştırma Bakanlığı İstanbul'un altını metro ağlarıyla örüyor. Başakşehir-Kayaşehir hattı önümüzdeki günlerde açılıyor. Ankara-Sivas hızlı tren projesi yakında hizmete girecek. Dünyanın en uzun çift tüplü 3. tüneli Zigana bu ay açılacak. Evet.
Evet, valla çok güzel. Şimdi ben daha önce bir defa söyledim. Tekrar söyleyeyim ama tam söyleyeyim bu defa. Benim bildiğim kadarıyla Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanı hedefine şunu koydu. Yani ülkenin her şehrinde, farklı yerlerinde oturup miting yapacağıma efendim inşa ettiğim, yaptığım, bu ülke adına, bu ülkenin yaptığı projelerin dibinde miting yapayım ya da halkı oraya toplayayım. Arkadaşlar gelin, işte İstanbul paranın merkezi oluyor.
Hı hı.
Bunu size tanıtayım der. Hem o kurumu tanıtır. O camlı mamlı devasa bina ya, ben gördüm korktum. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Orada paranın yeni merkezi İstanbul oluyor efendim. Onu söyleyeyim size. Orada bir miting yapacak. Oradaki paranın işlevini, efendim dönüşümünü, basılışını, ondan sonra ne anlama geldiğini, İstanbul'un niçin paranın yeni merkezi olduğunu uzun uzadıya anlatacak.
O evet.
Ondan sonra dediğim gibi 34-35 kilometrelik metro da açılıyor artık, değil mi?
Evet. En uzun. Evet.
Mecidiyeköy'den ta havaalanına. Oradan bir Mecidiyeköy'de de bir miting düzenleyebilir. Daha birçok yerde miting düzenleyebilir. Belki şey de olabilir. Çanakkale Köprüsü var ya.
Hı hı.
Çanakkale Köprüsü'nün münasebetiyle Çanakkale'de de çok büyük bir miting düzenleyebilir. Yani yapmış olduğu eserlerin, bitirmiş olduğu biten eserlerin dibinde oturup hem o eserleri tanıtmak, anlatmak hem de bak vallahi ben söylediklerimi yapıyorum, <laughs> aha size de gösteriyorum, siz de gördünüz demek adına daha bir canlı miting silsilesi başlatıyor. Bunun anlamı o efendim.
Evet.
Evet.
Evet. Bakalım, bekliyoruz.
Buyurun.
Hayırlı olsun inşallah.
İnşallah efendim.
Evet, liste yarışı. 600 koltuk için 17.000 başvuru. Milletvekili aday listeleri 9 Nisan'da YSK'ya teslim edilecek. AK Parti, MHP, CHP, İYİ Parti ve HDP 17.000 kişi adaylık başvurusunu yaptı.
Şimdi bakın bu 17 bin kişi milletvekili olamayacağını biliyor.
Hı
Bile bile gidip müracaat ediyor oluyor. Bütün partiler için söylüyorum. Aday adayıyım diyor. Tamam mı? Aday adayı yarın ne olacak? Gidecek parti diyecek ki efendim ben sizin partinizin aday adayı oldum. Ve fakat tensipleriniz uygun değildi. Şu anda buradayım. Benim filanca işim var ya da ben işim yok işte sıkıntıdayım ya da böyle bir şeyim var. Bana bu konuda partim yardımcı olsun falan canım diyecektir. Bütün partilere müracaatların böyle yoğun bir şekilde müracaatların sebebi budur. Öyle illerimiz var ki aynı aileden aynı soy ismini taşıyan 3-5 tane adam müracaat ediyor. Niye? İşin perde arkasına bakıyorsunuz. Adamın sıkıntıları var yani. Niye aday oldun falan yani şeye kalibriyesine de baktım diyorlar yani doluluğuna ne yapacak hani bir hizmeti olabilecek mi? Bir projesi, bir partisine bir faydası olacak mı? Hayır. Niye oldun efendim aday? Oğlum sen niye aday oldun? Abi işte işlerimiz var. <laughs> Çocuk bilmem ne olacak, ben nereye gideceğim falan gibi işler yani. Ben kimseyi suçlamak istemiyorum. Başka çaresi de yok ya. 650 milletvekili girecek meclise 17 bin, 20 bin kişi müracaat ediyor.
Evet.
Ya böyle bir şey olur mu? Görgüsüzlük aynı zamanda. Ya böyle bir şey olur. Hakikaten kendi aranızda anlaşın ya. Sizin başınız sonunuz yok mu? En kabiliyetli olanınız, en bu işi becerecek, yapacak insan o sizin temsilciniz olsun. Yani böyle bir şey olmaz ki. Eskiden bazen gülerlerdi ya Karadeniz uşağının partisi olmaz. Ne olacak? Her partiden bir kardeş ya da amcazade efendim aday olacak. Ailenin işleri kim iktidara gelirse ailenin işleri onun omuzunda yürüyecek falan gibi laflar ederlerdi. Bu çok yabana atılacak bir şey değil.
Evet.
Yani tamam artık milletvekili ya da meclis koştura koştura bir şeyler ne yapıyor? Artık bakanların kapısına gidiyor. Bakanlarla, genel müdürlerle, müşavirlerle muhatap oluyor. Yani milletvekili öyle bir şey. Gene tabii yasama görevini yapıyor. Mecliste şeyi var. Ama bu görevleri de yapıyor. Bir şey daha var. Partiler yani bir şeyle adaylarını illerden soracaklardı. İl başkanlıklarında, teşkilatlardan soracaklardı. Bu şekilde efendim seçeceklerdi ve tabii bunlar aynı zamanda şeyde bir kısa bir referandumla, yani parti içi referandumla o ilde, o ilçede, o partiye oy veren vatandaşlara online şeklinde soracaklar. Yani bak ha sizin vilayette 3 tane milletvekili çıkaracak, 23 tane aday var oğlum bizim partiye.
Yani.
Siz kimi istiyorsunuz? 1, 2, 3 falan millet sıralayacak, bu genel merkeze gelecek. Ama bugün baktım ki Kemal Bey'in beyanı farklı. Dün farklı bir şey söylüyor. Diyor ki tamam iller, ilçeler bu adayları belirleyebilir, bize gönderebilirler ama sonuçta biz burada tespit etmemiz lazım. Çünkü ortaklıklar var. Çok enteresan bir şey. Mesela İYİ Parti Deva Partisi 20 milletvekili istiyor CHP'den ya. Meclise gireceğim, grup kuracağım diye. Halbuki CHP'nin gönlünde ikişer, üçer milletvekili geçiyor.
Evet.
Ama bunlar çok enteresan bir şey. Yani adam 1 milyon oyu var ya da yok. Adam diyor ki bana 20 tane milletvekili vereceksiniz. Partinin içi de kaynıyor, partili de kaynıyor. Öbür tarafta bu altılı masa, yedili masa da kaynıyor. İstekler bitmiyor. Vallahi bu işin altında kalkmak mümkün değil gibi geliyor bana. Genel başkana ve genel merkeze Allah sabırlar versin, Allah yardımcıları olsun. Ama madem ki parti içi demokrasi diyoruz, madem ki demokrasi diyoruz, lütfen o zaman seçmenin seçmiş olduğu, size göndermiş olduğu o ilk üçte, ilk dörtte neyse kaç milletvekili çıkarıyorsanız o vilayette onları koyun oraya. Siz belirlemeyin. Ama bugün dediğim gibi CHP'ye baktım. CHP diyor ki yani masada ortaklarım var arkadaş, sen seçip göndereceksin de 1, 2, 3'ü ama olmayabilir diyor. Çünkü diğeri de bir şey istiyor falan. Diğer ortağım da farklı bir şey istiyor diyor yani. Evet.
Evet, yorumları böyle bugün kısa kesmek durumundayım konuklarımdan dolayı ama Atabeyciğim yarın saat 13 ile 14.30 arası uzun bir program ikimizi bekliyor.
Konuk çok. Evet. Evet.
Yarın bu yorumlara ve gündeme devam edeceğiz.
İnşallah. Ama yani konuk bekliyoruz. Çok güzel tatlı oluyor böyle lütfen.
Evet, Atabeyciğim size çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim efendim.
Efendim şimdi kısa bir reklam arası. Reklamlardan sonra çok değerli iki konuk ağırlayacağım. Lütfen bizden ayrılmayın.